HEPKEBİRLER Camii ve Sahabe Türbesi. Caminin 1675'ten önceki bir tarihte yaptırıldığı düşünülmektedir. Yaptıran belli değildir. Moloz taşından harçla inşa edilmiştir. Cami kuzey ve batısına bitişik türbelerden dolayı Hepkebirler diye anılmaktadır. Caminin girişinin sol tarafında bulunan 9 kabirden ortadaki sandukanın sahibi Samur Dede olarak bilinmektedir. Diğer sandukaların sahipleri ise bilinmemektedir. Batıda bulunan 4 kabirden birisi İstanbul'daki Ebu Eyyub El - Ensarî Hazretleri ile İstanbul'un fethi için yola çıkan ve bir şekilde Kastamonu'ya yolu düşen sahabeden Kaysül Hemedani Asgar Hazretlerine ait olduğuna inanılmaktadır.